Yine harika bir bahçe. Hemen çekip paylaşmak istedim. Çok güzel. Sonbahar nasıl güzel yansımış. Ay ay, bakın burada ne var? Bir kedicik. Bir kedicik. Merhaba. Merhaba. Çiçekler, bir süs havuz varmış burada. Süs havuzu çok güzel. Tabii yazın daha güzel olur. Böyle çiçek, böcek. Şunlar da plastik çiçek ama nasıl güzeller değil mi? Aa, bisikletin sepetine bak. Çok güzel bir çiçek sarmaşık. Harika. Harika. Şurada bir şeftali ağacı, dut ağacını budamışlar. Yapraklar her yerde. Niye bu sonbahar insana hüzün verir bilmiyorum. Bana hep hüzün veriyor. Sonbahar bana hep hüzün veriyor. Harika ama. Hüzünlü hüzünlü sonbaharı kışa çeviriyoruz Allah'ın izniyle.